Evet, bugün e, bahçedeyiz. Şimdi şöyle size ilk baktığım zaman videosunu çekmiştim bahçemin. E, o zaman daha böyle şeydi, hiçbir şey yoktu. <laughs> Toprak görünüyordu sadece. Şu anda bakın bahçe yavaş yavaş böyle şekillendi. E, şimdi size tek tek göstereceğim. Önce çiçeklerimiz. Bunlar sardunyalar. E, şurada çileklerimiz var. Şimdi yavaş yavaş geziyoruz, bahçeyi gösteriyorum size. Şimdi burası soğan. Otunu yolduk. Su, suladığımız için tekrar ot olmuş. E, bu şey e, kırmızı soğan. Böyle kökleri çevirecek e, şey olacak. Kök çeviren soğan. Bakın şöyle kırmızı soğan. Böyle olacak bunlar. Şimdi şöyle kırmızı soğan bunlar. Büyümeleri için bekliyoruz. Ondan sonra bunlar şimdi şöyle kabaklarımız. Sakız kabağı deniyor. Tabii bunların e, vegan beslenme için çok önemli. Vejetaryen beslenenler için. Neden? E, sebzeler çok önemli. Çok da sağlık için de çok önemli zaten. En önemlisi. Çünkü sebzelerle e, beslenmek çok sağlıklı. Bunlar kabaklar. Sakız kabağı. Bunlar her türlü zeytinyağlısı yapılabilir. Dolma yapılabilir. E, kızartıp üzerine farklı farklı mücver yapılabilir. E, üzerine e, sarımsaklı yoğurdu döküp çok güzel yemekler olabilir. Bunlar salatalıklar. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın nasıl büyüdüler. Şimdi bunlar e, bugün birkaç gün önce tabii biz buraya hastalık olmuştu kuraklıktan dolayı. İlaçlılık şu anda koparmıyoruz. Bir hafta boyunca hiçbir şey almıyoruz bahçeden. E, şey geçene kadar. Bakın burası salatalıklarımız bunlar. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Salatalıklar bunlar. Bakın çok döküyor. Bunlar e, Kasım'a kadar dökecek salatalık o türlerden. Ondan sonra şunlarımız patlıcanlar bunlar. Bunlar şunlar aşlı patlıcan. Yani aşlı patlıcan ne demek? Çok fazla verim olan, aşlanmış yani. Bakın patlıcanlar minik minik patlıcanlar döküyorlar. Bakın dökmüşler zaten. Olmuşlar daha doğrusu. Biz dökmüş diyoruz genelde burada. Hani her yere göre tabirler değişir. Ee, olmak, dökmek derken hani olmak anlamında kullanılıyor aslında. Her yerde farklı kullanılabilir çünkü. Bakın biberler. Bu kapya biber gördüğünüz gibi. Burada farklı farklı çeşitli biberler var. Kapya biber diktik. Mesela şu Charleston biber. Mesela bu Charleston biber. Bu Charleston sarı biber. Daha çok kızartmalık ve turşu için kullanılıyor. Yani kızartma yapmak ve turşu için kullanılıyor. Bakın bunlar. Ee, onun dışında şunlar bakın göstereyim. Şu acı biber. Bakın görüntüsünden belli. Acı şili biber. Bunlar kırmızı olacak. Bakın minik minik. Değişik oluyor çünkü hepsi farklı. Acı biber bunlar. E şimdi burada tombik patlıcanlar var. E, uzun bostan patlıcanı denilen patlıcan var. Diğer farklı bir çeşit patlıcan var. Birkaç çeşit var açıkçası. Şimdi bunlar arası fasulyeler.
Burası taze fasulye yemek için. Ee, Ayşe Kadın fasulye diktik biz buraya. Ee, Ayşe Kadın deniyor daha doğrusu. Öyle bir fasulye türü. Farklı farklı fasulye çeşitleri var çünkü. Bakın bahçemizin bir kısmı böyle şu anda. Bakın daha neler var göstereceğim size. En son sona sakladığım bir şey var şimdi. Ee, bakın burası sebzeler dökmüşler. Şimdi kış için, bunlar yaz için. Aynı zamanda bir de bunları biz, e, ben mesela poşetliyorum, dondurucuya koyuyorum. Dondurucu kışın taze ve organik sebze yemek için. Kesinlikle çok önemli. E, dondurucu çok sağlıklı da oluyor zaten. E, mesela burası da kışlıklar için. Kışlıklar, burası pırasa. Bakın. Pırasa. Burası pırasa diktik. Onun ilerisinde şurada lahanalar var. Beyaz lahana var. Kışın yemek için tabii onlar. E, bakın burada bamyalarımız var. Bamyayı ben çok severim. Çok da sağlıklı, zeytinyağlısı mükemmel oluyor. E, bamyanın. Bakın bamyamız var. Bahçemizde burası bamya var. Pırasa yine aynı şekilde var. Burada da yer fıstığı diktim. İlk defa bunu denedim. Normalde e, Karadeniz'de ekiliyor muydu bilmiyordum. E, geçen sene denemiştim. Bu sene ilk defa onu geçen sene aldığım tohumdan bu sene tekrar ektim. Bakın öyle oldular. Bunlar fıstık. Yer fıstığı. Ee, şöyle gidelim. Bakalım bahçede başka neler var. Şimdi diğer taraf. Burada yine biberler var. Bunlar biraz geç diktiğimiz için daha küçük kaldı. Ee, şunlar domatesler. Bunlar. Ee, domateslerimiz. Oturak domates, yani köy domates denilen domates cinsinden. Ee, burada fasulye var. Pardon şey var. E, patateslerimiz var. Zaten videosunu yapmıştım. Bakın bunlar domatesler. E, şunlar mısır. Bunlar erken diktiğimiz için bakın oluyorlar şu anda mısırlar. Şurada havuç var. Biraz otların içinde kaldı ama havuç, şunların içinde havuç ektik. Havuçlar var. Bakın burada kahvaltı biberleri. Kahvaltılık biberlerimiz var. Bakın. Bunlar kahvaltılık biberler. Gördüğünüz gibi. Çok döktüler. Çok da güzeller. Şimdi domateslerimiz var. Bakın. Şimdi bunlar çeriler. Çeri domatesler. Şunlar çeri domatesler bunlar. Bahçemizde olan yiyecekler bunlar tabii şu anda. Tabii de ayrıca kerevizler var. Onları göstermedim tabii size. Ve şurada diktik. Bakın burası maydanoz. Maydanozumuz. Domatesler.
Bakın çeriler bunlar. Vallahi iki aydır burayla uğraşıyoruz e, bu hale getirmek için. İlk videosunu çektiğimde hiçbir şekilde bir şey yoktu burada. Tamamen toprakla daha yeni sürülmüş halini çekmiştim. Sonra videolar e, şeyleri çekerken, e, dikerken pardon dikerken video çekmiştim. Sebzeleri dikerken video çekmiştim. Bir de demiştim size en son halini göstereceğim. Burayı tanıyamayacaksınız demiştim. Gerçekten şu anda bahçe bu durumda. Şimdi bakın şöyle yavaş yavaş gidiyorum. Fazla gezilmiyor içinde. Çok fazla. Bakın domateslerimiz şu anda bakın görüyorsunuz kızarmaya başladılar. E, ben bu sene erken e, olmaları için domateslere şöyle bir şey yaptım. Normalde Karadeniz bölgesinde biraz daha geç çıkıyor. E, beş litrelik pet şişeyi kestim. Üzerlerine kapattım. E, ondan sonra belirli hava ısınana kadar, yani Nisan'da diktim ben bunları. Üzerini kapattım. Hiçbir şekilde açmadım. Sera etkisi yaptı. Güneş geldikçe buharlaştıkça sıcak kaldı. E, o yüzden hiçbir şekilde soğuktan etkilenmedi. Mayıs'ın sonunda çok böyle hava ısındığında üzerlerindekini kaldırdım. Hızlı bir şekilde büyümüş oldular. O yüzden çok erken oldular bu sene. Bunu seneye daha fazla yapmayı düşünüyorum. Hani biraz az bu sene denemek amaçlı yapmıştım açıkçası, öyle söyleyeyim. Ama seneye çok daha farklı yapacağım. Bakın bunlar kabaklarımız yine. Birkaç gün önce topladım tabii ben bunları. E, kabakları da ben dondurucuya koyuyorum. Bu taze halleriyle koyuyorum. E, çünkü kışın e, böyle taze kabak ve taze e, şey bulmak zor. Onun için e, yazdan koyuyorum, böyle taze poşetlerle dondurucuya koyuyorum. Dondurucudan da e, kışın bol bol alıp yiyoruz. Bakın şu semizotu. Bahçemizde tabii semizotumuz da var. Bakın lahanaları göstereyim size. Şunlar lahanalar. Bunlar beyaz lahana. Daha henüz kendilerine gelmediler. Tabii bunlar kışa hazır olacağı için daha şu anda o kadar şey değiller. Şöyle şimdi en son size karpuz ve kavunlarımızı göstereyim. Onlar da tabii çiçek açmaya başladılar. Bakın kavunlar dökmüşler. Bakın karpuzlarımız böyle. Şu anda karpuzlar bu durumda. Karpuzlar şu anda bu durumda. Bakın arkadaşlar. Bakın işte size göstereyim karpuzumuzu. Bakın. Burası kavun karpuz. Kendi yemek için, kendi yiyeceğimiz kadar tabii yaptık biz burayı. İhtiyacımız kadar e, yemek için yaptığımız şeyler. Bakın kavunları da göstereceğim ama bir dakika göremedim. Heh, evet şurada bir tane var. Bakın bunlar da kavun.
İşte böyle sebzemiz, sebze bahçemiz burası arkadaşlar. Şöyle biraz bahsedeyim ve göstereyim size bol bol. Tabii kış için de hazırlıklarımız var. Kışın da tabii taze sebze yemek için e, pırasa, lahana, işte kereviz, havuç. Onun dışında başka ne var hatırlamaya çalışıyorum. Fasulyeler var. Kışlık fasulyeler tabii. Yazlık olanlar ayrı, kışlık olanlar ayrı. Bakın. Tam bahçenin alt tarafı da ceviz bahçesi zaten. Buraya böyle sebze bahçesi yaptık. Ceviz bahçemiz. Tabii bir iki ay sonra tabii bol bol buradan ceviz toplayacağız. E, ceviz hasat zamanı gelecek. Şimdi orayı da göstereyim size şöyle. Bakın cevizlerimiz de böyle oldular. Bakın irileştiler gördüğünüz gibi. İşte burası on dönümlük bir bahçe. Bir kısmı sebze bahçesi. Diğer kısmı da zaten e, aslında ceviz bahçesi. Ama bir kısmını tabii sebze yapıyoruz. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar.